Merhabalar, En Pratik Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bu tarifimizde kahvaltılarımızda severek tükettiğimiz sucuklu menemen hazırlıyorum. Ocağımın altını yaktım. Uygun bir tavaya üç yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Üzerine üç orta boy büyüklükte küp küp doğramış olduğum çarliston biberi ekledim. Yağla birlikte birkaç dakika biberlerimi soteliyorum. Biberler yeterince kavrulduktan sonra içine küp küp doğramış olduğum sucukları ilave ediyorum. Sucuk miktarını kendinize göre belirleyebilirsiniz. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Sucukları biberlerle birlikte iki üç dakika kadar kavuracağım. Sucuklar kavrulmaya devam ediyor. Bu aşamada menemenimizi daha da lezzetlendirmek için içine bir yemek kaşığı tereyağı ilave edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi sucuklarımız yeterince kavruldu. Şimdi içine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve tereyağının iyice erimesini sağlıyorum. Tereyağı eridikten sonra içine iki büyük boy kabuğunu soymuş olduğum ve küp küp doğramış olduğum domatesi ekliyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Domatesi yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. Bu aşamada ocağımızın altını kısalım. Yüksek ateşte olursa domatesler birden suyunu çekebilir. Kısık ateşte domateslerimizi pişmeye bırakıyorum. Bu esnada tuzunu ekliyorum ve bir miktar karabiber ekliyorum. Arada şöyle karıştırıyorum ki domatesler iyice yumuşasın ve ezilsin. Domatesler istediğimiz kıvama gelip yeterince piştikten sonra yumurtasını ilave edeceğim. Kabıma üç adet yumurta kırdım. Üzerine bir miktar tuz ilave ediyorum ve bir çatal yardımıyla iyice çırpıyorum. Çırpmış olduğum yumurtayı sucukların üzerine güzelce gezdiriyorum. Bu esnada ocağımızın altını kısalım. Kısık ateşte yumurtaların pişmesini sağlayalım. Dilerseniz üzerine bir kapak da kapatabilirsiniz. Beni buraya kadar izlemiş ve tarifimi beğendiyseniz eğer bana destek olmak için videoma beğeni bırakıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Çok fazla karıştırmadan yumurtaları güzelce pişiriyoruz.
Son olarak ocağımın altını kapatmadan önce üzerine bir miktar kekik serpiyorum. Ve artık ocağımın altını kapatabilirim. Sucuklu menemenimiz servise hazırdır. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyetler olsun. Birbirinden güzel ve lezzetli tariflerde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.